Arkadaşlar bugün nükleer sığınakta tam tamına yüz gün kalmaya çalışacağız. Yüsra ile beraber videoyu ne yapalım?
Beğenelim.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Yusuf'umla beraber gireceğiz. Allah'ım yardım et ya Rabbi. İçeride zombiler var, bombalar var, patlamalar var. Nükleer bomba atarlarsa acaba başımıza ne gibi şeyler gelebilir?
Is someone there? Listen.
Ne gelir mesela nükleer bombada?
If you are there, you are some of the
Bilmiyorum.
Hiroşima ve Nagasaki'ye
final Roblox
İsrail bize bomba
atıldı
players on Earth.
atar bize.
tarihte nükleer bomba.
Explore outside to find gear to survive.
Oba Yüsra, bura bizim sığınağımız. Yemek, içecek, kalp.
Just don't die.
Hemen ev araştırmasına girelim kızım.
Good luck.
Gel gel. Bak. Ses geldiğinde. Ses demek ne demek biliyor musun? Bomba duyarsan hemen ne yapacağım? Ya, sığınağına kaçacaksın.
Kaçacağız.
Ayva yemek istemiyorum buralarda.
Aa, bomba sesi geliyor, sen duymuyorsun.
Bir şey olmaz. Ölürsek yapacak bir şey yok. Toparla. Oh toparla. Toparla toparla toparla. Fasulye. Oo, el bombası aldım.
Of.
Şşt, kapat şunu. Silah! Benim olmalı. <laughs> Silah aldım. Vallahi çok mutluyum.
Ama ya benim hiç silahım yok.
Yüsra. Bak sen benim çocuğum veya kızım olabilirsin kızım. Ama bunlar önemli değil. Burada ben hayatta kalmak için her şey yaparım kızım.
Benim hiç silahım yok.
Tabii ki şaka yaptım. Seni korursa, korumak için canımı bile veririm biliyor musun? <laughs> Takip et beni gel. Gel gel gel. Arkamdan gel bak yerimizi unutma. Yerimize saklanacağız. Gel.
Sana silahla vurursam sen ölür müsün?
Gel şu silahı al. Gel gel. Gel kürek varmış. Küreği alayım.
Baba zombi sesi geliyor. Vallahi billahi bak zombi sesi geliyor.
Dalga geçiyorsun sen. İstemiyorum oğlum nükleer oyuncu falan. Yüsra gel bakayım. Şurada değişik şeyler var. Çok fazla uzaklaşmak istemiyorum burada. Silah aldın mı?
Hı hı.
Silah eline takabilirsin bir tane. Bu ne? Oo! Yüsra! Kasırga çıkmış kızım, kaçsana.
Kasır.
Daha üstüme gelme. Hayır. Ya aa, bak ya kaybetmek istemiyorum burada. Kaç çabuk sığınağa gir, sığınağa gir, sığınağa gir.
Başka yere gittim.
Arkanda zombi geliyor. Nereye gittin? Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Çabuk içeri gir, içeri gir.
Hemen dur.
Tuttum hadi, içeri geliyorlar.
Bak.
Gir. Kapan. Oh be. Bu ne?
Üçüncü gündeyiz.
Ha.
Baba ben çarkı çevireceğim.
Buraya koyamıyoruz mu bunu? Oğlum yemeği niye yiyorsun evladım? Sığınağa yemek koyacağız biz. Bu sıra dışarıda patlama oluyor. Dışarı bakmam lazım.
Baba buradaki bütün yemekleri alabiliyorsun.
Oğlum kapıya vuruyorlar.
Baba buradaki bütün yemekleri alabiliyorsun.
Yüsra kapıyı açacağım mecbur. Kapıya vuruyorlar kızım. Ver bakayım şunu. Parayla, paraylaymış katana bunlar da. Yüsra kapı kırılıyor kızım. Açtım kapıyı. Allah! Yüsra! Kapıyı kırdılar. Kapıyı kırdılar, ölme ne olursun. Ölme. Eyvah.
Ölüyorum, canım çok az, vur. Baba benim peşimdeler.
Hayır.
Hepsi anası babası ailesi geldi.
Geldim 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 geldim.
Peşimde ölüm.
Geldim geldim.
Ölüyorum.
Geldim, kızımı rahat bırakın.
Öldüm.
Yapma be. Allah Yüsra yağmaladı. Hayır. Kızımın haline bak. Onsuz bu hayata devam edemem. Al beni. Al.
Beni de öldürün. İstemiyorum bu hayatı. Allah'ım ya, yüz gün değil bir saat bile hayatta <laughs> kalamadık. Yüsra peşimden gel kızım benim şimdi. İnşallah. Yüsra bak beni dinle. Sen elinde silah var. Sen niye silah almadın kızım?
Silah aldım, vurmaya çalışıyorum, vurmuyor ki.
Nasıl vurmuyor? Gözünü seveyim ya. Silah dediğim vurmak için vardır ya. Dev zombiler geldi. Yusra'şı makarna gibi.
Aile geldi aile. Ee, o canavarların peşinden küçük küçük bebek zombiler koşuyor.
Hadi. Bak silahı ben gördüm. Ben silah alayım en iyisi.
Ben alacağım.
Ana! Bunlar ne? Yusra! Bu ne bak?
Bu buradaki evdeki silahı ben alacağım.
Araba parçaları bulduk.
Hemen araba yap onunla.
Araba nerede? Araba nerede? Araba. Yusra eline silah almadan gezme kızım bak.
Baba yüzlerce silah aldım ben.
Tamam, silahlarla ateş edeceksin. Ateş etmeyi öğren. Tamam mı canım? Şimdi ben şu tarafa doğru gidiyorum. Araba parça.
Gördüm, senin yanına geliyorum.
Şeyler tamam. Bir tane araba bulursak belki bir araba yaparız. Sonra ne olur biliyor musun? Bütün zombileri arabayla biçeriz.
Üstüne doğru süreriz.
Fırtına çıktığı zaman ya da fırtına değil. Her türlü tehlikeli şey var burada. Tamam mı? Ama nükleer patlamadan sonra zombiler ortaya çıkmaya başlıyor. Aa, araba. <gasps> Oy, bu neyin nesi?
Ben buradan silah toplayacağım ben buradan.
Araba bulduk adamım.
Silah toplayacağım buradan.
Şimdi buna nasıl takacağız?
Hmm, dolmuş.
Aha! Yüsra.
Yedik.
Yüsra.
Hayır ye.
Yüsra arabayı yapıyorum. Benim takacağız önce. Tamam. beş. Çok güzel. Araba tamam. Ya Allah Allah ya.
Aa zombi! Kaç baba!
<laughs> Kızım baban onu havaya uçurur, sen merak etme. Sen ev... Aa taktı canım. Heh tamam. Be Heh tamam.
Gireceğim.
Son kapı. Çık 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 çık. İçinden çık.
Öldü.
Allah aşkına içinden çık ya. Yüsra dur. Araba döndürdük. <laughs> Şimdi şunu da takayım bakayım araba olacak mı? Aha. Yüsra şu oba.
Baba bak bomba attım, gördün mü?
Aa, oğlum araba yaptık.
Beni de al, beni de, zombi geliyor çünkü.
Gel. Gel bin arabaya bebeğim. Bin bin. O baban arabayı yaptı. Böyle bir şey olduğu zaman sen babanla takılacaksın. Hadi kızım bir de atla arabaya.
Geldim.
Ne istiyorsun küçük zombicik, gel. Gel. Şimdi seni ezerdim de neyse. Şimdi nereye gidelim?
Gezelim be.
Oba, bayağı uzaklara gidebilirmişiz. Hemen o silah var. Çık.
Uf, İlk ben yetişeceğim.
Çık hemen al hemen al hemen al. Ne var başka? Katana. Aldım. Yiyecek üst tarafa.
Ya baba bak.
Üst tarafta müthiş bir silah var ve aldım onu da.
Katana, katana.
Çok güzel ha. Ay çaça. Aa, hayır. Kaç. Kaç.
Beni almadı, seni aldı mı?
Yüsra. Hortum geldi.
Baba gel eve çabuk.
O ev bizi kurtarmaz, gitti.
Öldü.
Anam Yüsra gene gitti.
Hortum uçuyorum ben havada.
Ya Yüsra o ev seni koruyabilir mi kızım ya?
Nereden bileyim?
Niye girdin içine ya? Hep sizin yüzünüzden ya. Gerçekten ya. Al. Gelin arkadaşlar, hepinizi uçuracağım. Yüsra ya. Niye öldün kızım? Arkadaşlar Yusra'şımın ikinci ölüşüydü.
Aa, burada bir şey var. Baba bak, buradakini al. Buradakini al.
Ne yapayım kızım Sazo ya. <laughs> Allah Allah, onu ne yapayım ben? Ben ben öyle saçma işlerle uğraşmıyorum. Şu kapıyı açar mısın? Ver arkadaşım. Ver. Silahını al. Beline tak. Geldiler mi saldırdılar mı? Herkes kendi hayatta kalacak. Yukarıda bir tane silah sana bıraktım.
Bak baba.
Git onu da al kızım. Ben neredeyim Yüsra nerede? <laughs> Elinde saz çalarak oyun oynuyor. <laughs> Bir de türkü söylesene bize. Bak bana bak bana bak. Beni dinle şimdi. Eğer ki şey çıkarsa bu ne? Yüsra fırtına çıktığı zaman hemen kaçıyoruz kızım, tamam mı?
Sığınağın yakınlarında, buralarında falan olalım.
İçeri gidip malzeme dizmemiz var mı acaba?
Ara.
Arabayı da yapmıştım. Oyun da gitti senin yüzünden ya. Bitirdin bizi ya. Vallahi billahi ya.
Bir şeyler var burada, ben onları alacağım.
Bu ne oğlum? Premium diyor. Olmuyor premium. Bu ne? Ver bakayım. Oo Yüsra. Ben elbisemi giydim kızım.
Nereden aldın bana da göstersene.
Buraya malzemeleri yerleştirmek istiyorum ama içeride sol, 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 sol tarafta. Şunu şuraya koy bakayım. Ha tamam. Yeme oğlum. Şuraya koyacağız bak. Atıyoruz yere, tamam mı? Yüsra bura bizim sığınağımız. Burada uzun süre kalabiliriz. Buraya malzeme toplamamız gerekiyor bir tane, tamam mı? Devam et canım.
Yok.
Şimdi
Baba sen o malzemeleri nereden aldın?
bir şey geldi kapıya. Kapıya geliyor zombiler. Gel evladım.
Malzemeleri nereden aldın baba?
Oğlum ölmüyor.
Saz çalayım hemen.
Yüsra öldürse kızım. Bu ne biçim saçma silah. İçeri gelmeye başladılar. Fırtına var mı? Gel canım. Bir şey patlıyor, gir içeri.
Fır...
Bir şeyler oluyor. Camdan bak bakayım. Ne oluyor?
Uçak düştü.
Uçak mı düştü? Nereye düştü?
Bilmiyorum.
Şarjörü değiştir. Ortam niye gergin oldu böyle ya? Aa, uçak ateş ediyor. Oğlum bu ne böyle ya? Uçak nereden çıktı? Kapıya yüklenecekler şimdi kızım. Gel buradan camlara vur bakayım. Ee, camlara bir şey yapabiliyorlar mı? Bunun camı kırdı.
Buradan ateş et.
Yusuf camı kırdı kızım. Hayır, ben nasıl öldüm?
Ben nasıl öldüm ya?
Ben ölmedim, sen nasıl öldün?
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım başımıza ne gibi falan.
Hayır baba sen öldün, ben ölmedim.
Sen öldün ya kızım, hatırlamıyor musun? Fırtına seni ne yaptı?
Ben öldürdüm sonradan sen öldün.
Şimdi hemen araştırmaya başlayalım. Şöyle nereden var? Burada bir şeyler var mı? Üst kata. Evet, benim kızım saz çalmak istiyor arkadaşlar. Teşekkür ederiz kızımıza. Evet, harikasın.
Ay benim hiç silahım yok, bana da silah ver.
Eline saz alırsa silah bulamazsın bir tane. Hemen yandaki binaya gireceğim ben.
Çatı katına git.
Bak beraber girmiş olabiliriz ama oba işte bu bak.
Ne? Hayır onlar bana mı?
Sen saz çalmana devam et bir tanem. Sen saz çal. Ben bunları alayım. Bak burada amaç ne biliyor musun? Dışarı çıkıp malzemeleri topluyorsun.
Silah.
İçeri götürüyorsun. Anladın mı?
Hı hı.
Zombilerin sayısı artıyor. O yüzden evet. Ne var yerde? Evet. Şunu ver bakayım bana. Aba! Aldım ya.
Ben aldım. Yukarı kata bakalım.
Yukarıda ver. Hemen hemen hemen. Şu şeyi, kılıcı al oradan.
Hani kılıç.
Kılıcı al oradan. Hemen sığınağa gidiyoruz. Gel buraya, beni takip et. Sığınağa gidiyoruz, tamam mı?
Kılıcı aldım. Dur beni, dur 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 dur.
Sığınağa gidiyoruz Yüsra. Yok ya, gitmeyeceğim. Şu karşıdaki eve gitmek istiyorum şu an.
Bu, bu büyük eve gidelim. Belki burada bir şeyler var.
Sen çık bakalım oraya. İnemezsen ama sonra sakın ağlama, tamam mı? Baba beni kurtar diye. Şimdi şu taraftan bir içeriye dalıyoruz şimdi.
Bakalım ne var?
Hadi bakalım.
Hiçbir şey yok. Zombi!
Sen babana uyacaktın bir tane. Aa, üstüm dolu almıyor. Evet, şu an üstüm çok dolu. O zaman hemen yerimize, sığınağımıza. Yüsra sığınağa.
Saz çalayım hemen, sığınak sığınak sığınak.
Sığınağa doğru.
Zombiler girdi.
Zombi mi girdi? Bravo kızım ya. Ve şu an kapıya yığılmış durumdalar. Bana gelmesen. Wow! Oğlum ver şunu bakayım. Yediği ver, yediği. Bak şimdi bak. Bak şimdi izliyor musun bak. Woo! Sen gördün mü ne olduğunu?
Hayır.
Sen ne yapıyorsun içeride?
Ben şu anda bunu öldürmeye çalışıyorum.
Yüsra öleceksin şimdi kızım ya. Tepede mi o? Kapıda, kapıya vuruyorlar. Evet, kapıda büyük bir zombi var. Woohoo! Adamın kafa uçtu. Sen içeride misin? Benim kızımı demek uçuruyorlar ha? Ne yapıyorsun sen burada küçük çocuk? Woo! O da uçtu. Mükemmel.
<laughs>
Allah'ım kendime gelmem lazım. Arkadaşlar gerçekten akıl sağlığımın hala yerinde olmasına çok mutluyum. Yani hiç normal değil ya. Gerçekten düşünüyorum bazen de böyle garip hareketler, sesler. Vallahi aklımı yitirmediğim için bazen kekemelik geliyor, bazen böyle şey oluyor. Allah'a şükür diyorum. Yani iyiyim ama ya. Bağırıyor öyle. Yitirmediğim için aklımı. Al işte. Geliyorlar.
Hayır.
Hayır gittim işte Yüsra senin muhabbetinden ya.
Allah. Gelin buraya, hemen öldüreceğim.
Ya vallahi bir zombi bile öldüremedi. Bizi de bitirdi. Kendini de bitirdi ya.
Ben öldürdüm. Öldürdüm.
Ne anladım ben bu oyundan ya? Bittik ya. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.